Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kimya ve elektrik konusunun çıkmış sorularının benzerlerini çözeceğim bu videoda. Hepinize başarılar dileyerek başlıyorum. Evet, 2020'de çıkan sorunun benzerinde diyor ki yukarıda verilen redoks tepkimesine göre yargılarından hangileri doğrudur? Ürünlerdeki azotların yükseltgenme basamakları toplamı artı 5 midir? Bakalım arkadaşlar, azot bir şurada var, bir de şurada var ürünlerde. O zaman yükseltgenme basamaklarını bulursak. Bakın buradaki azot nitrat dediğimiz kökün yapısındadır. Şurada da yine aynı şekilde. Nitrat kökünün yükünün eksi 1 olduğunu bizim biliyor olmamız lazım. Buradan eksi 2, eksi 6, oksijenin 1'i eksi 2 ise 3'ü birden eksi 6 olursa toplamın eksi 1 olabilmesi için buradaki azotun yükünün artı 5 olması gerekir diyoruz. Ya da şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Oksijenler eksi 2, 3 tane olduğu için eksi 6'dan gümüşün artı 1 yük aldığını bizim bilmemiz gerekiyor. Geçiş elementi olmasına rağmen sadece artı 1 yükünü alır. Toplamın 0 olabilmesi için o zaman buradaki N'in yükünün artı 5 olması gerekir diye buradan da bulabiliriz. Bu bileşikte yine toplam yükümüz 0 olacaksa, oksijen eksi 2 olursa o zaman azotun yükünün artı 2 olması gerekir diyoruz. O zaman azotların artı 5 artı 2'den toplam yükseltgenme basamağı ne olur? Artı 7 olmuş olur değil mi? Burada artı 5 demiş olduğundan dolayı bu ifade nedir? Yanlıştır diyoruz. Gümüş nitrat indirgenmedir. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, gümüş sıfırdan artı 1'e ne olmuş gördüğünüz gibi yükseltgenmiş değil mi? Azot ise şurada artı 5 yükünü alır yine nitrat kökü olduğundan dolayı. Artı 5'ten artı 2'ye ne olmuş olur? İndirgenmiş olur. Yükseltgenmiş, indirgenmiş, yükseltgen, indirgen kavramları sadece tepkimedeki giren maddeler için kullanılır. Buna dikkat ediyoruz sorularda. Ama burada AgNO3 nedir? Bir ürün olan maddedir. Dolayısıyla ürün olan maddelerde biz bu kavramları kullanmayız. Dolayısıyla direkt nedir diyoruz? Yanlıştır diyoruz. HNO3 maddesine bakarsak HNO3'ün yapısındaki azot artı 5'ten artı 2'ye ne olmuştur? İndirgenmiştir. İndirgenmiş olan bir madde ne olur? Aynı zamanda yükseltgen özellik gösterirdi. O zaman HNO3'ün yapısındaki N'in özelliği neyse azotun özelliği, bileşiğin özelliği de aynı şekilde olur. O zaman HNO3 yükseltgendir ifadesi doğrudur deriz. Bu durumda cevap B olur.
Evet, 2020'de çıkan diğer bir soru benzerine bakarsak bir pil sistemi verilmiş arkadaşlar. Verilen galvanik hücrede tepkimesi gerçekleştiğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? Gerçekleşen tepkimede dikkat ederseniz X sıfırdan artıya ne olmuş? Yükseltgenmiş değil mi? Yükseltgenmişse yükseltgenmenin olduğu yer neydi? Anot kabıydı. Y ise artı birden sıfıra gördüğünüz gibi ne olmuş? İndirgenmiş. İndirgenmenin olduğu yer neydi? Katottu. O zaman X'in tepkimesinin gerçekleştiği birinci kap için ne deriz arkadaşlar? Anot kabı deriz. İkinci kabımız için de katot kabı deriz değil mi? Evet. Buna göre ikinci yarı hücre katot kabıdır. İkinci yarı hücremiz katot kabıdır dedik. Birinci yarı hücrede çözeltideki X artı iyon derişimi artar mı? Birinci yarı hücrede X sıfırken X artı 1 iyonlarını mı oluşturuyor değil mi? Yani X artı iyonları oluştuğundan dolayı bu iyonların derişimi de ne olmuş olur? Artmış olur deriz. Elektronlar X elektroda doğru mu hareket eder? Elektronların akış yönü her zaman neydi arkadaşlar? Anottan katoda doğruydu. O zaman anottan katoda doğru, yani X'ten Y'ye doğru olursa elektronların akış yönü bu durumda Y'ye doğru, Y elektroda doğru hareket etmesi gerekirdi. Ama X elektroda doğru hareket eder dediği için nedir? Yanlıştır diyoruz. Tuz köprüsündeki katyon ve anyonlar artı ve eksi yüklü iyonlar vardı biliyorsunuz tuz köprüsünde. Dolayısıyla buradaki anyonlar yani eksi yüklü iyonlar ne olurdu? Anot kabına doğru hareket ederdi. Bakıyoruz birinci kabımız anot kabı olduğu için birinci kaba geçer ifadesi nedir? Doğrudur. X'in indirgenme potansiyeli Y'den küçük müdür? Arkadaşlar burada X'te yükseltgenme, Y'de indirgenme olmasının yani X'in anot, Y'nin katot kabı olmasının sebebi neydi? Bu elektrotların arasındaki aktiflik farkıydı. Yani X'in daha aktif olmuş olmasıydı. O zaman bu durumda X daha aktifse, X en aktifse X Y'den daha aktifse, aktiflik sıralamasında arkadaşlar potansiyele göre yorum yaparken ne diyorduk? İndirgenme potansiyeli küçük olan daha aktifti değil mi? X'in burada indirgenme potansiyeli nedir arkadaşlar? İndirgenme potansiyeli Y'ye göre nedir? Küçüktür diyoruz. Fakat yükseltgenme potansiyeli nedir? Y'ye göre daha büyüktür. Eğer yükseltgenme potansiyeli deseydi o zaman Y'den büyüktür dememiz gerekirdi. Dolayısıyla bu ifade de nedir? Doğrudur. Cevabımız C olur.
Evet, 2020'de çıkan diğer bir soru benzerine bakarsak, 25 santigrat derecede yukarıda verilen sistemlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bize arkadaşlar burada elementlerin bakın elektron alma yani indirgenme potansiyel değerleri verilmiş. Şimdi bize potansiyel değerleri verildiği zaman biz ne yapabiliyorduk bu değerlere göre? Aktiflik sırasını çıkarabiliyorduk değil mi? Aktiflik sırasını çıkarırsak o zaman bu durumda aktiflik sırası indirgenme potansiyeli küçük olan daha aktif olursa o zaman en küçük değer hangisidir diye baktığımızda eksi 0,44 ile o zaman demir aktiftir diyoruz. Sonra eksi 0,13 ile kalay diyoruz. Sonra arkadaşlar küçük olan 0,34 ile bakır ve 0,80 ile gümüş en küçük indirgenme potansiyeli değerine, en büyük indirgenme potansiyeli değerine sahip olduğu için en pasif metal olmuş olur verilenler arasında. Aktiflik sırasını bulduktan sonra burada metallerin arkadaşlar çözeltiyle olan ne etkileşimleriyle ilgili soru sorulmuş. Biz diyoruz ki arkadaşlar nötr bir metal, nötr metal eğer iyon metalden daha aktifse, aktiflik sıralamamız bu şekilde ise o zaman ne olur? Tepkime olur diyoruz değil mi? Tepkime olur diyoruz. Evet, bu şekilde ise. O zaman bakalım. Tek bir kapta mı tepkime gerçekleşir? Bakın bakır burada artı yüklü metalimiz kimdir? Demir iyonlarımızdır değil mi? Peki bakır demirden daha aktif midir? Hayır, bakır demirden daha aktif olmadığı için bu kapta tepkime gerçekleşmez. Peki bakır kalay iyonları, bakın iyon olan metalden nötr olan metal eğer daha aktifse tepkime olur dedik değil mi? O zaman bakır kalaydan daha aktif mi peki? Bakıyorum, hayır değil. Bu kapta da tepkime gerçekleşmez. Ve bu kapta bakır gümüş iyonlarından daha aktif midir bakır gümüşten? Evet, aktif olduğu için o zaman sadece bu kapta tepkime gerçekleşir. O zaman tek bir kapta tepkime gerçekleşir ifadesi doğru olmuş olur. Birinci kapta bakır metali Fe+2 iyonlarını indirgeyemez. Şimdi birinci kapta tepkime olmuyordu. Tepkimenin olmaması demek arkadaşlar ne demektir? Herhangi bir yükseltgenme, indirgenme olayı gerçekleşmeyecek demektir. O zaman bu durumda bakır metali Fe+2 iyonlarını indirgeyemez ifadesi nedir? Doğrudur. Üçüncü kapta bakır metali yükseltgenirken gümüş iyonları indirgenir. Üçüncü kapta tepkime olur dedik. Tepkimenin olması demek ne demektir arkadaşlar? Nötr metalin iyon metale, iyon olan metalin de nötr metale dönüşmesi demektir bakın.
Burada bakır ne olacak arkadaşlar? Bakır artı 2'ye dönüşürken, bakır artı 2'ye dönüşürken, gümüş artı iyonları ise çözeltide bulunan gümüş artı iyonları ise neye dönüşmüş olacak? Gümüş metaline dönüşmüş olacak. Ne dedik? Nötr ve iyon olma durumlarında değişiklik olur. Tepkimenin olması demek bu demektir. O zaman bu durumda bakır sıfırdan artı 2'ye ne olmuş olur? Yükseltgenir. Gümüş ise artı 1'den sıfıra ne olmuş olur arkadaşlar? İndirgenmiş olur. O zaman üçüncü ifademiz de nedir? Doğrudur. Cevap 1, 2 ve 3 şeklinde olmuş olur diyoruz. Evet. Evet, 2019'da çıkan sorunun benzerine bakarsak arkadaşlar, yukarıdaki deneyi yapan bir öğrenci şekilde görüldüğü gibi demir çubuklardan birini tek başına, diğerini ise magnezyum bloklar tutturarak toprağa gömüyor. Bakın demir çubuğu toprağa gömmüş. Burada da magnezyum bloklar tutturarak gömmüş. Bir müddet sonra demir çubukları çıkardığında tek başına olan demir çubuğun paslandığını fakat diğerinin paslanmadığını gözlemleniyor. Yani şu durumda paslanma oluyor arkadaşlar. Bu durumda ise paslanma olmuyor. Fark ne peki? Magnezyum bloklar değil mi? Buna göre deneyle ilgili sonuçlarından hangileri çıkarılabilir? Magnezyum bloklar kurban elektrot görevini görmüştür. Burada neden demir paslanmadı? Çünkü demirin yerine kim oksitlenmiş oldu? Paslanma demek oksitlenme demekti değil mi aynı zamanda? Burada demir yerine magnezyum oksitlenecek. Demirin yerine magnezyum burada ne olmuş oldu? Kurban edilmiş oldu. Biz buna kurban elektrot görevi görmek diyoruz. Birinci ifade nedir? Çıkarılabilir. Demirle beraber kendisinden daha aktif metal kullanılırsa paslanma olur. Şimdi burada paslanma olmaz demiş. Şimdi burada magnezyum demirden önce arkadaşlar yükseltgenmek istediğinden dolayı. Neden daha önce yükseltgenmek istiyor? Çünkü magnezyum demirden daha aktif. Önce o etkileşime giriyor daha aktif olduğu için. O zaman daha aktif bir metal kullandığımız için ne oldu diyoruz? Paslanma olmamış oldu. Magnezyum blok tutturulan demirin paslanmamasının nedeni magnezyumun yükseltgenmiş olmasıdır. Evet, burada demir yerine ne yükseltgenmiş oluyor? Magnezyum yükseltgenmiş oluyor. Çünkü yükseltgenme oksijenle tepkimeye girme, yani oksitlenme, paslanma. O zaman bu durumda demir yerine magnezyum paslanacaksa, oksitlenecekse o zaman demek ki magnezyumun yükseltgenme durumu söz konusu olmuştur ifadesini ne yaptık? Çıkarabildik. Bu durumda cevabımız 1, 2 ve 3 olmuş olur.
Evet, 2019'da çıkan diğer bir sorunun benzerinde diyor ki yeterli miktarda demir 2 klorür çözülerek hazırlanan bir sulu çözelti 9,65 amperlik bir akımla 2 saat elektroliz edilirse katotta toplanan demir metali kaç gram olur? Şimdi bakalım arkadaşlar, bize eğer bir soruda amper ve süre verilmişse karşı aklımıza her zaman hangi formül gelsin? Q eşittir I çarpı T formülü gelsin. Buradaki I akımı ifade ederken akım miktarını, akım şiddetini, T ise süreyi ifade eder ama ne cinsinden? Saniye cinsinden. O zaman ne yapalım? Verilen I ve T değerlerini götürüp yerine yazalım. 9,65 amperlik akımla demiş. 2 saat, saati ne yapmamız gerekiyor? Saniyeye çevirmemiz gerekiyor. Peki 2 saati 60 ile çarparsak ne olur arkadaşlar? Dakika yapar. Ve bir daha 60 ile çarparsak ne olur? Saniye yapar. Ve buradan arkadaşlar şöyle düzenlersek şuradaki sıfırlar, şuradaki sıfırlar, şuradaki 965'i 9,65'i 965 haline getirirse çarpı burada da 2 çarpı 36'dan 72 olmuş olsun mu? Değil mi? Bu şekilde bırakalım işlem kolaylığı alması açısından. Bu kadar kulompluk ne yük geçtiğini devreden bulmuş olduk. Bakın 1 Faradaylık yükün 96.500 kulomp, onun da 1 mol elektrona eşit olduğunu burada vermiş. O zaman ne yapalım? Orantıyla bu kadar kulomp değerinin aynı zamanda kaç mol elektron olduğunu bulmuş olalım. 1 mol elektron aynı zamanda 96.500 kulomp yük miktarına eşitse, o zaman 965 çarpı 72 kulomp acaba kaç mol elektrona eşit olur diye buradan orantı kurarsak arkadaşlar. Buradan dikkat ederseniz ne olmuş? 9960 ne olmuş? 100'e bölünmüş. O zaman 1 bölü 100 diyorum. Bunun haricinde bir de 72 ile çarpılmış, çarpı 72 diyorum. O zaman ne olmuş olur arkadaşlar? 0,72 mol elektron olmuş olur diyoruz. Evet. Bu kadar mol elektron, peki demir toplanmasından bahsettiğine göre ne kadar demir toplar acaba? Demirin burada yükünün eksi 1, eksi 2'den artı 2 olduğunu bulmamız gerekiyor ki demir artı 2 iyonları 2 elektron alıp demir metali şeklinde toplanmış olsun diye tepkimemizi yazabilelim.
İşte buradaki arkadaşlar devreden geçen elektron miktarı 0,72 mol imiş. Peki 0,72 mol olursa denklem katsayılarına göre 2'ye 1 oranımız varsa 0,72'ye ne olur? 0,36 mol ne olmuş olur arkadaşlar? Demir olmuş olur mu? Evet. Biz demirin buradan molünü bulduk. Bize nesini soruyor? Kaç gram olduğunu soruyor. O zaman bu durumda arkadaşlar MA değeri de verilmiş 56 diye, değil mi? Buradan arkadaşlar ne yapıyorum? 0,36 molün kaç gram olduğunu bulmak için çarpı 56 diyorum. Buradan çarptığımız zaman arkadaşlar kaç çıkıyor? 20,16 gram çıkıyor. Demir için miktarı bulduk. Cevap C olur. Evet, 2018'de çıkan arkadaşlar sorumuzun benzerine bakarsak 25 santigrat derecedeki tepkimesi şeklinde olan pil sisteminin yarı hücrelerindeki katyon derişimleri demir artı 2 iyonları derişimi 0,001 molar ve nikel iyonları derişimi de 0,1 molar olarak verilmiş. Buna göre pil gerilimi kaç volttur diye sorulmuş. Nernst eşitliğindeki çarpan 0,059 olarak alınacaktır diye de ne yapılmış? Burada bilgi verilmiş. Şimdi bu tepkimenin arkadaşlar bu pil sisteminin standart pil tepkimesini bulmak için, standart pil potansiyelini bulmak için ne yaparız? Anot ve katot potansiyellerini toplarız değil mi? Anot ve katottaki tepkimelerin potansiyellerini toplarız. Peki bakıyoruz burada anotta demirin yükseltgenmesi mi olmuş? Bakın demirin yükseltgenmesi, demir, demir artı 2. Peki bize soruda demirin indirgenmesi verildiğine göre yükseltgenmesi ne kadar olur arkadaşlar? Bunun tersi olur mu? Yani artı 0,443 volt olur. Artı diyorum. Gördüğünüz gibi burada nikel artı 2'den nikele ne olmuş? İndirgenmiş. Nikelin indirgenme potansiyeli yani katot potansiyelimiz nikelin indirgenme potansiyeli olur ki o da bize eksi 0,254 olarak verilmiş. O zaman buradan biz standart pil potansiyeli değerini bulabiliriz değil mi? Buradan çıkardığımız zaman kaç çıkar? 0,189 mu çıkar arkadaşlar? Evet. Bu kadar volt bizim neyimizdir? Standart pil potansiyelimizdir. Ama standart pil potansiyeli eğer iyon derişimlerimiz 1 molar olsaydı geçerli olan potansiyel değeri olurdu. Fakat burada derişimler 1 molardan farklı olduğu için bu pil nedir? Bir standart pil değildir. O zaman neyi bulmamız gerekiyor? Standart olmayan pil potansiyelini bulmamız gerekiyor değil mi? Bunun için de Nernst eşitliği kullanılır arkadaşlar. Standart olmayan pil potansiyeli Eşittir diyoruz. Standart pil potansiyeli eksi 0,059 bölü N çarpı logaritma QC şeklinde ne yapılır arkadaşlar? Hesaplanır. Buradaki QC, KC dediğimiz kimyasal denge sabiti şeklinde hesaplanan o anki denge sabiti değeridir. Hemen değerlerimizi götürüp yerine yazarsak 0,189 eksi 0,059 bölü N dediğimiz değer alınan verilen elektron sayısı ki bir redoks tepkimesinde bu değer nedir? Birbirine eşittir. Alınan elektronumuz da 2, verilen elektronumuz da 2. Dolayısıyla N dediğimiz değer nedir burada? 2'dir diyoruz. Çarpı logaritma ürünler bölü girenler. Ürünlerde tabii katılar denge sabitinde ne yapılmazdı? Yazılmazdı. O zaman suda olan demir artı 2 iyonları derişiminin bize ne kadar olduğu verilmiş bakın 0,001 olduğu bölü. Yani girenlerdeki nikel artı 2 iyonları derişimi ise 0,1 olarak verilmiş. Buradan arkadaşlar şu eşitliğimiz ne olur sadeleştirdiğimiz zaman 10 üzeri eksi 3'tü bölü 10 üzeri eksi 1'den 10 üzeri eksi 2 oldu. Bu logaritmanın önündeki 10'un üzerindeki eksi 2 çarpan olarak ne olur? Başa düşer. O zaman 0,189 değil mi? Eksi geldi artı olarak, evet ne yaptı? Eksiyle çarpıldı. 0,059 bölü 2 oldu. Bakın ikiler ne oldu? Birbiriyle sadeleşti. 0,189 ile 0,059'u toplayacağız arkadaşlar. 8 oldu. 8, 5, 13, 14 oldu. 1, 2 oldu. Buradan 0,248 volt olarak bulmuş oluruz. Cevabımız C olur. Evet, bu derslik bu kadar olsun arkadaşlar. Devamını diğer videoda çekeceğim. Diğer kalan sorularımızın benzerlerini. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve lütfen yorum yapmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın.